Aile Doktorunda bugün, Aile Doktorunda bugün. Kalp sağlığımız hakkında ne kadar bilinçliyiz? Kalbimizi kış mevsimine nasıl hazırlarız? Kalp krizi geçirdiğimizi nasıl anlarız ve bu esnada neler yapmalıyız? Stres ve iş yoğunluğunun kalbimize zararları. Bu konuyla ilgili tüm merak edilenleri kalp ve damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Bingür Sönmez stüdyomuzda sizler için açıklıyor. Ayrıca bugün sizler için stüdyomuzda Doktor Neslihan İskit öncülüğünde kalp yogasının nasıl olduğunu ve nasıl yapılması gerektiğini gösteriyoruz. Halk arasında göz tansiyonu olarak bilinen glokom hastalığının belirtileri, teşhisi ve tedavisiyle ilgili tüm detayları göz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Can Üstündağ stüdyomuzda paylaşıyor.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Önce siz saygıdeğer konuklarımız, ardından T V sekiz ekranlarında bizleri bekleyen değerli izleyicilerimiz, hepiniz Aile Doktoru programına hoş geldiniz. Bugün yine sizler için dop dolu bir sağlık programı hazırladık. İlk konumuz kalp sağlığı. Maalesef üzülerek belirtiyoruz ki Türkiye'de iki yüz binden fazla kişi, on binlerce kişi her sene kalp krizinden hayatını kaybediyor. Biz de kalp krizinin nedenlerini, tedavi yöntemlerini sizlerin de çok yakından tanıdığı bir isim Profesör Doktor Bingür Sönmez'le konuşacağız. Ve belki aşina değilsiniz ama stüdyoda hep birlikte izleyicilerimizle birlikte siz de ekran başında kalp yogası yapacağız. Bitmedi. Göz tansiyonu ikinci konumuz. Gözlerim çok iyi görüyor, şahin gibiyim demeyin. Erken tanı çok önemli. Yine çok saygıdeğer bir konuğumuz Profesör Doktor Can Üstündağ bizlerle olacak. Ama lafı fazla uzatmayayım dilerseniz her zaman olduğu gibi Profesör Doktor Cihan Aksoy'u davet edelim. İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Cihan Aksoy huzurlarınıza geliyor.
Merhaba, merhaba. <laughs> Oo, harika. Ne kadar keyifliler. Muhteşemsiniz. Herkes böyle keyifli mi? Stüdyodakiler kadar herkes keyifli mi? Bilmiyorum ama eğer bizi ya ya siz de eğer bizi seyredenler böyle keyif alarak seyredebiliyorsanız inşallah sonuna kadar keyifli keyifli gideceğiz.
Ne güzel coşkuyla başladık yine.
Neler neler müjdeyi verdim. Kimin geleceğini. Öyle muhteşem konuklar var ki bugün. Hele böyle birinci ilk defa duyunca hepiniz keyiflendiniz değil mi? Bingür Hoca'nın adını. Gelmeden arkadan dedikodu yapıvereyim ben. Yıllar önce Babamın bir bypass ameliyatı gerekliydi. İngiltere'ye gittik. İngiltere'de falanca hoca dediler. İşte falanca hocaya gittik, yattık ettik. Sonra hoca dedi ki ya, ya tamam geldiniz ama ben de o zaman daha taze doçentim, körpe. doksanlı yıllar. Burada dedi ya öyle birisi var ki o yapar. Hiç gerek yok. Sonra bir baktık babamın başında Bingür Hoca pıtır pıtır ameliyatını yaptı ve ondan sonra yıllarca mutlu olarak yaşadı. Ya dedim, çılgınlar gibi koşturan o müthiş bir emekti ama nasıl koşturuyordu? Bingür Sönmezler kolay yetişmiyor memlekette. Ne büyük yorgunluk içindeydi ve demiştim ki ya bir insan nasıl bu kadar çalışabilir? Ve sonra öğrendim. Sonra ben de biliyorum ki insan böyle çalışabilir ancak işini çok severse, hastaları çok severse, insanları çok severse, yaşamayı ve yaşatmayı çok severse böyle çalışabilir. Ve onun için çok büyük keyif alacağım. Bir dostumu burada görmekten mutlu olacağım. Ne yapacağız? Daha önce bir video falan mı var? Çağıracak mıyız? Ne yapacağız Nurtuğba?
Evet Cihan Hocam, dilerseniz şimdi biliyorum sizin dostluğunuz çok uzun yıllara dayanıyor. <laughs> Biliyorum çok keyifli bir program, çok güzel önerilerle dolu bir program bizi bekliyor ama önce bir izleyelim bandımızı, ardından konuğumuzu davet edeceğiz.
Bakalım.
Uzun ve sağlıklı bir yaşam için kalp sağlığının önemi tartışılmaz. Kalbimiz için hayatımızda yapmamız gereken küçük değişimler, hak ettiğiniz mutlu ve zinde yaşamı bize sağlayacaktır. Kalp muayenesi yaptırmadıysanız öncelikle bir kardiyoloji uzmanına görünmelisiniz. Sigarayı mutlaka bırakmalısınız. Sigaranın zararları kadınlarda erkeklere göre çok daha fazladır. Kalp sağlığınız için bir diğer önemli konu da dengeli ve doğru beslenmektir. Kolesterolünüzün belirli bir seviyede tutulması için yağ tüketimine çok dikkat etmelisiniz. Hayatınıza biraz hareket katmaya çalışıp haftada en az üç kez bir saat yürüyüş yapın. Stresten uzak durun, kendinizi sevin ve hayatla barışık olun. Aile doktorunda bugün kalp sağlığınızla ilgili dikkat etmeniz gerekenleri, stresli ve yoğun bir hayatın kalbe etkilerini, kış aylarında kalbimizi nasıl korumamız gerektiğini açıklıyoruz.
Hocam kalp sağlığı dedik, konuşacak çok konumuz var ama kıvançla, takdirle ve memnuniyetle davet edelim mi hocamızı?
Edelim. Bir insan sever, bir fedakar özverili insan ve bir vatansever. Onun yaptıklarını Sarıkamış'ta, ülkesi için neler yaptıklarını biliyoruz. Bir beraber bir anons edelim mi?
Profesör Doktor Bingür Sönmez geliyor.
Profesör Doktor Bingür Sönmez.
Aa hocam ne kadar güzel bir Ağzına sağlık.
Hoş geldiniz hocam.
Can öptü, ben de öpeceğim.
<laughs> Hoş geldiniz. Buyurun.
Benim her yaptığımı yapma hocam, yapma. Ben zararlı işler yapıyorum böyle filita gibi.
Fırsat, fırsat değerlendirdim.
Buyurun hocam, böyle alalım sizi.
Sevgili Can, beni çok onur ederek anons ettim. Ben bir hatırlatayım.
Ama kesinlikle öyle.
Sen o zaman çiçeği burnunda uzmandın. Bir sene sonra doçent oldun.
Ya uzman mıydım o? Evet, ya...
Ben seni çok yakından hatırlıyorum. Bak bir yıl sonra uzman oldun.
Ha.
Ee, o gün nereye götürdün beni? Çok teşekkür ederim. En büyük espri şuydu. Ee, Türkiye'den hasta gelmiş. Akşam odasına giriyorum. Türkçe konuşuyorum. Bir sene sonra yüzüme bakıyor. Doktor sen ne kadar güzel Türkçe konuşuyorsun diyorlardı bana. <laughs> E ben Türk'üm diyordum. Şaşırıp kalıyorlardı.
Akın akın o zaman Türkiye'de yapılmıyor. İnsanlar İngiltere'ye gidiyorlar. Ameliyat olmaya gidiyorlar. Orada muazzam büyük bir merkez. Ama orada ismi büyük birisi. Ama o ismi büyük birisinin arkasında kendisi büyük birisi Bingür Sönmez yapıyordu ameliyatları. O giriyordu, çıkıyordu. Ve şimdi buraya gelmeden önce söyledim. Dedim ki Bingür Hoca öyle mi yapıyor? Şöyle hemen ucundan girip çıkıyor mu ameliyatlara, gözüküyor mu? Yok dediler ya. Girer başından dibine kadar hepsini yapar çıkar.
Çok şükür.
Hiç bırakmıyor sonuna kadar.
Bugün artık İngiltere'ye giden yok, Amerika'ya da giden yok.
Kimse gitmiyor.
Türkiye, sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin her yerinde çok başarılı açık kalp ameliyatları yapılıyor. Gençler artık bilgiye daha kolay ulaşıyorlar. Yurt dışına gidip öğrenmeleri daha kolay. Çok güzel merkezler var. Ben gerçekten iftihar ediyorum. yirmi sene içerisinde aldığımız yol, Batı ülkelerin elli sene içinde aldığı yola eşdeğer.
Hocam çok teşekkürler.
Hocam sizi daha fazla
Şöyle şöyle bir
Çok
yormayalım, hemen
oturtalım
teşekkür ederim.
oturtalım.
hocayı.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar programımıza katıldığınız için. Sizden çok engin bilgiler alacağımıza dair en ufak bir kuşkumuz yok. Ama şimdi izleyicilerimiz de merakta, seyircilerimiz de merakta. Dilerseniz kalp sağlığıyla başlayalım. Konuşacak çok konumuz var. Şimdi Türk toplumunda ne kadar bilinçliyiz? Vatandaşlarımız kalp sağlığını korumayı nasıl biliyor? Neler yapıyorlar, neleri yanlış yapıyorlar?
En büyük yanlışımız kilo. Ben e, sevgili Cihan'a bir sürprizle geldim.
Bir dakika bir.
Lütfen şu ceketini çıkarır mısın? En büyük, en büyük yanlışımız bu işte.
Ya.
Artık kemer kullanamayacak hale geldi insanlarımız. Ee, çok klasik bir rakamımız var. Göbek çevremiz.
Evet.
Göbek çevremiz sağlığımızı. Sen hiç üzülme bu konuda. <laughs> Ee, yüz yirmi santimden yüz iki santime kadar indirdiler artık. Erkeklerde göbek çevresi, göbek deliğinden üç dört parmak aşağıdan ölçülmek şartıyla e, yüz iki santim olmalı.
Ya.
yüz iki santim üstü kalp sağlığından kötü.
Benimkini ölçtürmeyeceksin değil mi benimkini?
Senin için rakamı söylemeyeceğim. seksen dört santim, seksen elli iki falan herhalde şu anda.
<laughs> Sağ olun hocam, çok teşekkür
Yok ki bana.
<laughs> Herhalde.
ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Tehlikeli olan şu.
O yo-yo tarzda böyle alıp vermeler var ya, on beş kilo verip yirmi kilo almak, on sekiz kilo verip otuz kilo almak en tehlikelisi o.
Oo.
Bu kilodasın, bunu muhafaza edebiliyorsan mesele yok. doksan dokuz musun? doksan dokuz kalabiliyorsan mesele yok. Ameliyat ettiğim birçok hasta senin kilonda senden çok daha kilolu, bütün kan yağlar normal. Damar sertliği risk faktörü sıfır. Tehlikeli olan o aşırı almak ve aşırı vermek. Ben özellikle bunu getirdim sana espri olsun.
Çok yakışmış hocam size de.
Ceketlerimizi
Ya hocam
Çok teşekkür ederiz.
giyebiliriz şimdi.
Buyurun.
giyme istersen giyme.
Buyurun.
Peki giymeyeyim, örnek olsun.
Çıkartmışken çıkartma hocam.
Şimdi en büyük hatamız kilo dedik.
Allah seversen gayet iyi.
Evet.
Ülkemizde bugün kadınların beşte üçü, erkeklerin üçte biri obez. Ee, obezite artık ilkokul çağında başladı. Mısır şurubu şerbeti, fast food çağımızın bir felaketi. Ee, benim çocukluk dönemimde abilerimize bakardım. Boy post gittikçe uzamaya başladı. O bin dokuz yüz kırk beş İkinci Dünya Savaşı sonrasında okuttuktan sonra gençlerde böyle bir boylanma, poslanma başlamıştı. Şimdi gittikçe çocuklarımızın boyları kısalıyor, boyunları kısalıyor, popolar çıkıyor, karınlar çıkıyor. Bir ilk, ilk öğretim okuluna gidin, geleceğin felaketini göreceksiniz. Bıdık bıdık çocuklar, hepsi göbekli ya, ya. Ve fast food.
Hep yanlış beslenmeden değil mi hocam?
Hep yanlış bir. Bir defa sabah